Kanka dayanamıyorum. Ben sana bir sır vereceğim Ece ile ilgili.
Kanka sevgilisiniz falan da şimdi o da arkadaşım bir şey
Kanka biz Ece'nin en yakın arkadaşıyla birlikte olduk. Oh.
Oğlum ben sana söyle dedim mi ya?
Ya Aykut şu tatlılığa bir bakar mısın lütfen ya?
Ne diyorsun? Kaymak ya şu çocuk. Kaymak ya.
Alo. Neredesin, bizi bulamadın mı? Dur ben.
Serkan ben çok gerildim. Gidiyorum abi. Vallahi dayanamayacağım. Ya dur oğlum iki dakika. Ece arkadaşını çağırdı. Seninle tanıştıracakmış.
Bu benim en yakın arkadaşım Gamze Aykut. Merhaba.
Merhaba. En yakın arkadaş Serkan.
Ah Aykut şunlar ne kadar yakışıyorlar değil mi birbirlerine? Muhteşem aşıklar. Özeniyorum.
Biz de Gamze ile tanıştıralım seni dedik. Belki kafaları uyuşur, sevgili olursunuz.
Ne? Efendim kapıda altı ay önce işine son verdiğiniz hizmetlimiz Nikol var. Ne istiyor Sebastian? Allah sizden hamileymiş.
Aman tanrım ne diyor bu Serkan?
Aa, elleme yenge, hayatımıza renk